Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski hesabımı buldum. Gördüğünüz gibi. Shelly, Nita böyle ama neredeyse hiçbir kostümü yok. Hesapta Piper Frank var ama. Şanslıymışız. Ve daha demin bir, bir büyük kutu vardı ya sezondan. Onu açtık ve Daryl çıktı. Hemen bu El Primo'nun görevlerini yapacağız ve büyük bir ihtimal El Primo'nun görevini yaparsak iki mega falan açabiliriz büyük bir ihtimal, bilmiyorum ama. Furkan kapıyı kapatır mısın? Furkan da bu arada bir yerden oynuyor. Arkadaşlar bir bak. Arkadaşlar ben size olayı anlatayım. Şey istiyordum. Yeni hesap oluşturmak istiyordum. Arkadaşım oluşturmuştu. Ben bu konularda cahilim biraz. İşte böyle açayım derken e, buldum. Sonra tıkladım. E, hesap oluşturmadan mı ne? Hesap oluşturmadan gir dedim. Tıkladım. Aa, bu hesap. Es arkadaşlar eskiden Furkan'ın da en sevdiği karakter Leon'du. Leon ve Crow ismi bu arada kulübümüzün. Eskiden de öyleydi. Hatta Furkan ismi bile Leon'du. Benim de Crow.
Adamlar hala troll değil mi?
Crow hatta Crow.
Hala troll değil mi?
Ve W yerine V yazmışım.
Bul geldi bu hesaba da.
Yazmışız arkadaşlar ya.
Bak adam bul geldi.
Arkadaşlar yakında yakında şey yapacağız ya. Bu bunu bunun bütün görevlerini yapacağız. Bunun bütün görevlerini. Tabii ki de yapacağız.
İki, iki seri çıkarmadım bundan.
Çıkar. Rahat çıkar. Hayır. Hadi gel.
Çok mu görevler?
Gel. Hı hı. Yeah boy. Bad boy. Dun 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 dun.
Bu, bu hesaptakiler bot şu an oynayanlar
Bunda bot değil. Gördüğünüz gibi.
bana göre
Yenilsek daha güzel olur bana göre. Çünkü bir el daha atarız.
trick shot atıyorum.
Of, of ya, keşke yenilseydik de. Ama öyle yenilmek değil. Bir el yenilseydik gene sonra da yenerdik. Arkadaşlar on beş savaş kazan görevini bile yapmamışız. O kadar eski ki bu hesap.
Hasan abi, o hesap o hesapta Royal Pass yoktu.
Evet.
Amber yoktu. Herhalde Sandy, Sandy var var mıydı?
Yoktu.
Sandy bile yoktu. O kadar eski bir hesap.
Onun, onun mu olmasını bekliyor? Onun,
Knockout bile yoktu. Tabi.
o, o, o zaten onlara göre yeni. Ama onlara göre.
Eski hesaplar. Arkadaşlar o zamanları hatırlıyorum. Hüzünlenesim geliyor. Sen niye bana ulti atıyorsun Maz?
Hasan hatırlıyor musun? O zaman o zamanlar e, efsanevi acayip istiyorduk.
Hı hı.
Yine acayip istiyoruz da o zamanlar o kadar ki ilk oyundaki kutudan Leon bekliyorduk. O kadar cahildik.
Bir maç kazanırsam üç görev oluyor. üç. Ne çok merak ettim. Bir maç daha kazanıp çıkacağım, bakalım ne kadar. Hadi yedi. sekiz maç kazanabilir miyiz? sekiz maç kalmış. Kazanırız ya. dört dakika oldu, daha güzel ilerliyoruz. Onu tut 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 tut. Hop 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 hop. Bad boy, bad boy. Bad T diye biriymiş. Gelme. Bütün killer benim, bütün killer benim, bütün killer benim. Allah, öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Amber çok güçlü ya. Bakan, sus.
Neydi lan?
Şarkı söyleme içinden. Deli. Sarı dolar yeriz bak. Arkadaşlar çıkacağım ben orada. Aşırı merak ediyorum ama. Tamam hadi sizin için yapacağım bunu. Merak, meraktır. Hatta şarjım da az arkadaşlar. Bam! Böyle ultinden kaçarlar aslanım. Gördünüz mü arkadaşlar? Dodge Master King. Hmm, koş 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 koş. Buradan ışınlan. Aa, gelmişsin. Bu sefer kafamıza ulti yedik ama. Bam bam bam. Aha, o da yedi kafasına ulti. E Barley kaça kaça oynamaya çalışacak. Ama bir Barley'nin Frank öldürme ihtimali yüzde kaçtır?
Barley zorlama bence. Düğmek istiyorum Barley'e ama yanımda olmadığı için. Zorlama diyemiyorum. Hayır ya.
Barley önde.
İnşallah kaybederiz ki bu sayede biraz daha uzar maç. Yok, kazandık ya. Aslında kafasına iki tane koysaydı şunların kafasını aldım işte. Arkadaşlar yedi dakika oldu.
Part iki gelir.
altı dakika mı? altı görev daha kaldı ya. Daha çok. Arkadaşlar Furkan büyük kutu açtı. Ona da baktım. O da bizim eski hesabımız Maviş gücünde. Maviş bizim kuşumuz, söylemiştim. Dan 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 dan.
Herhal, herhalde vardı video sonunda.
Vardı var. Böyle öldürürler. Ama bizim Barley öldürdü. Bad boy, bad. Allah! Korkudan ölüyordum. Ben asıl korkudan ölüyordum, korkudan. Abi bizim adamı aldı. Alo. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu biliyordum işte. Böyle bir şey olacağını biliyordum ama gene de gittim. Ben seni bir alayım. Sonra bizim gel gel. Gel gel. Diğer Shelly. Ben buradaki bir kerizim. Aa, bizim Shelly'nin arkadaşı gözüktü. Bam.
Aman da.
Bir tane. Ben vuramadım ama olsun. Maç uzadı en azından. E ittirdin de ne oldu? Gene seni yakaladım. Allah! Öyle bir korktum ki. Atladığım anda bir bakıyorum etrafıma. Ama arkadaşlar bu video uzun olabilir.
Furkan ya bakmazken ben izin almıştım. Şeyden, YouTube'dan. Uzun video. Şunlarına bakalım. Cidden. Aa! Arkadaşlar. Bir tane oyun çöktü diyecektim ki.
Hmm.
Neden her zaman Shelly?
Alsaydım bana da ya.
Bam. El Primo diye ad mı olur? Hayır ya. Ulti atıyorum, atmıyor bazenleri. Bizim tam tam. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Aksesuarı desen yok. Yıldız gücü desen yok. Geçen ben seni öldürememiştim. Şimdi öldüreceğim. Seni de öldürememiştim. Sen niye beni öldürdün? Niye? Neden? Kesin ulti atacak ki. O bir malı öldürdü. Arkadaşlar son dört maç. Dayanın, dört maç daha kazanırız. Yarısı gitti zaten. iki bin daha hasar vermem lazım. Onu da iki bin değil de bin yüz falan. Bu kadar biriyle dalga geçerken ölüyorum.
Ölmüyorum. Dalga ge- ge- geçiyorum. Sadece.
Sen hangi okul yapıyor yapıyorsun sen?
Bitti. Kazandım maçı.
Selamünaleyküm. Hayır. Hayır. Parlaklık kapandı. Parlaklık.
O olmuyor videoda bu arada.
Arkadaşlar videoda olmuyor mu ya?
Olmuyor.
Vaadan. <laughs> Göremiyorum ama. Ben benim böyle bir huyum var. Yani şu kadar yeter. Hayır, yanlışlıkla Brawl Stars'tan çıktım. Oldu mu? Hayır. Bütün hocaya yanıt verilemiyor mu?
Merak.
Hadi. Yuvarlanılıyor. altmış dört, yetmiş sekiz, yüz. İnşallah ölmemiştir. Bizim adamlar da ölmemiş. Yaşar, ben de varım.
Bam. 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 Böyle alırlar adamı. Tamam, bir görev daha oldu. Son üç maç. Sadece arkadaşlar bu arada El Primo'nun görevleri bunlar. Daha neler neler var görev olarak. Çok karakter yok mu? Bir sürü görev var. Aa, çok vuruyorum ama öldüremiyorum. Benim görevim öldürmek değildi ki ya.
Hasan abi.
Unuttum. iki yüz doksan beş, evet, görevleri açıyor. Furki altmış dört kırk üç işte. Ama kaybettin.
Ah, arkadaşlar Hasan abone olun.
Evet arkadaşlar, ben onu unuttum. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın.
Like atın, yorum da atın.
Arkadaşlar hiç yorum yapmıyorsunuz. Yorum bak. Yorum bir tane gelmiyor yorum. Gene atlarım ki. Selamun aleyküm. altı yüz otuz bir yalnız. Gol direkt bedava. Bam. Son on dört dakika oldu ya. Yapacağız yapacağız son iki maç. Arkadaşlar tutarsan bu arada hızlı hızlı yapacağız. Tabii efsanevi falan gelirse ki efsanevi falan gelirse yapacağız.
Açtım görevleri.
Arkadaşlar şu an Furkan'da deste deste görev var. Bir elli tane vardır değil mi? Yok o kadar yoktur da yirmi tane falan vardır. Ala ala dan dan. Bir kilo aldım. Ama benim için kill önemli değildi. B J K yok. Yağız. Arkadaşlar maçı uzatmak istemiyorum. Ama kaybetmek de hiç istemiyorum. Çünkü şimdi kaybedersek ben o zaman çok rushlamayacağım. Böyle atlayacağım. Pusacağım. Pus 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 pus. Tamam. Mesela bak mesela diyorum daha.
Hasan abi. Zehir dört.
Hasan abi, Hasan abi.
Oh, dört.
Saydım elli dört tane.
Cidden mi?
Ben
Oh, işsiz ya.
İkişer ikişer saydım. Ritmi sayma.
Sen öyle matematik var mı ya?
Hmm. Ama beni kıstırdın bak.
Hua! B C K Yağız. Dan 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 dan. on altı dakika oldu. Son bir maç. Arkadaşlar bana güvenin. Yapacağım bunu, yapacağım. Son bir maç. Arkadaşlar bayağı da kupa kastık he. Yakında boğuya ayrılacağız bu hesap. Arkadaşlar bu hesapla ilgili daha çok video gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, yorum yapın. Ve yorumlara ne yazı söyleyeyim mi?
İyi yorum yazın.
Yorumlara yorum like attım. Like atanlar ya like attım yazsın yorumlara. Size güveniyorum. Bir tane yorum atın. Onlar geliyorsa gelsin. Yok. Hayır. Kaybettik. Son bir maç. Yes. Hangimiz? Hayır ya. Eşitliği bozma süresi. Arkadaşlar. Bozma hasarı bitme süresi. Şu şeyler çok berbat bir karakter. Arkadaşlar şöyle nerf istiyorum. İkide bir öldürüyor ya. Ulti atıyor. Heh, şöyle öldük, delisi kolay. Değilmiş, değilmiş. Barley lütfen özür dilerim. Özür, özür, özür. Sana kolay dediğim için özür dilerim. Şaka lan şaka. Özür mü özür dilemiyorum. Horr.
Böyle öldürürler. on sekiz dakika oldu. Ve video daha devam edecek. Dın dın dın.
En uzun, en, en uzun videomuz. Sence Hasan abi?
Evet, sence diye bir şey mi var?
En uzun, en uzun videomuz oldu hatta. Sence diye bir şey yok.
Direkt pusuyor ki buraya. Abi bu ne ya? Arkadaşlar son elde de yenilmem ya. Sinirim aşırı bozuldu ya. Bütün videoyu uzatmak için oynuyorlar ya. Allah Allah. Pro Mustafa lütfen pro olun. Geride kaldı. Yap yap. Yanıma gel. Yanıma gel. Benim canım az. Özür dilerim. Benim canım az. Kyo.
Hani özür dilemezdin Hasan abi?
Benim canım az. Gel gel gel. Bak canım az gibi göstermeye çalışıyorum. Zaten duymuyorlar da. Hayır. O ne ama arkadaşlar ya. Böyle bir şey olmaz ki. yirmi dakika oldu. yirmi yirmi. yirmi dakika. Aha. Bizim adam kaldıysa sıkıntı. Ben kalsaydım hadi hadi Edgar olarak ben kalsaydım alırdım. Edgar çünkü kolay oynanabilebilen bir karakter.
Bence de.
Yes, Pro Mustafa'da varmış bizim ya. Hadi.
Çok kolay hatta.
Ben bir kişi alsam bir keresin bir kez de. Hayır. Bir kez bile çıkarmam ki. Hop. Hayır. iki bin iki yüz elli sekiz canı var. Hadi. Pro Mustafa. Pro Mustafa. Hayır ya, neden o, neden neden? Şimdi bizim şey çok yavaş. O kaçacak. Sonra da kazanacak. Of arkadaşlar. Aşırı sinirim bozuk şu an. Arkadaşlar videoda hiç uzamaması için ben durdurayım. Kazandığımız